Bazı Türkiye'liler de gelsin.
Yani be. Hep beraber gel. Vaska, e Vaska isterseniz de ben öneri sunuyorum.
Çekelim arkadaş.
Demeyin biz ille de çalacağız diye bir canlı hani köylüce isterseniz şöyle bir şeyler.
Niye yapmayacağız be, yapalım. Ama bekle çocuklar gelsinler be. Şimdi bunlara ayıp olur.
Hayır, ben demek istedim herkes Moragan be. Ama öyle bir şey mesela. Hangi bir orkestra tutacağımıza niye biz yapmayız?
Niye orkestra tutacağım ya? Akşam öyle
İsmail.
Sen harmonium, drums'la.
Görelim ağayı yüzünü.
Kim yapıyor drums'la bana?
Gireceğiz bir yere ama.
Ha, seni çekeyim ben, herkes çekeyim.
Ali abimden
Ha?
Gireceğiz bir yere mi?
Ne? YouTube'a koyacağım bunu.
Koyma ama.
Tamam şimdi.
İndi gene çekeceğim.
Çekeceğim bunu YouTube'a koyacağım.
Neredesiniz baba?
Bana kadar gitti mi işime?
Ha, iyi bıçak aldınız değil mi?
Beni çek baba. Gel atla.
İyi işte sonra bak kahveden geçiyorlar dışarı göreceksin top isterler al bir tane top aramaya.
Seni keseceğim ama.
Yaparız.
Oldu ya hadi.
Çekme de ama.
D C mi orası var ama mı? D C mi? <laughs> Arkadaş hemen döndü. Ötekisi bakayım bize.
Serdar.
Arabaya binlersin.
De bizi çekip duruyor bu arada.
Yeter hadi yeter.
Bak çek, herkesi çekeyim diye nasıl uslu duruyorlar ha.
Oho!
<laughs> Sonra gidersin piyasa yapıyorlar.
Bana baksana bak.
Ha, ha Şerefe.
Kapatın şu kameraları. Kapatın şu kameraları.
Parçacıyı çek, parçacıyı. Açıp
Sen de tayarını çekmiyorsun.
Akşam bunu yaptım bana gelip cacık.
Tayyar ruhu girmiş bana geçme.
Bir sene çekmişler bizi koymuş ama.
Ya.
Tarzanlar gibi.
<laughs>
Ne yapacağını
Sandalye ama zayıf pek zayıf.
Bacağıma kaydı.
Nasıl şakallık yapmışsınız be.
Ha bak bak sen vallahi görürüm seni ha. Görürsün günü. Senin koşuna YouTube'a da kızlar bakmacık amına koyayım hayvan.
Sen ya amına koyayım. Gönül köprüsü. Gönül köprüsü de bu gönül köprüsü.
Reklam yaptılar bana bunu bana. Reklam verdiler para bana.
İçki yasak ama
Gönül köprüsü değil.
Para bana yazdı. Para bana takayım bunu.
Takke bak ama ya. Anaokulunda.
Ne var ya amına koyayım? Niye alışma?
Allah kurtarayım.
Sır kapısı.
Nasıl Tarık bile gel lekelini tutturan amına koyayım.
Bravo oğlum.